Hadi biraz neşelenin amiral. Geçitlerini yıktık. Hızır'ın birazdan ölüm haberi gelir. Bugün en mutlu günümüz.
Evet, başarılı bir iş çıkardın ama ölüm haberi gelmeden bu kadar sevinme Pietro.
Yoksa Piri'yi siz öldüremediğiniz için mi huzursuzsunuz? En büyük düşmanınızı ben öldürdüğüm için beni kıskanmıyorsunuz herhalde.
Saçmalamayı kes Pietro. Yeter ki Piri'nin ölüm haberi gelsin. Kimin öldürdüğünün bir önemi yok. Ama bence sen de Hızır'ın ölüm haberi gelmeden bu kadar rahat olma.
Şu anda son nefesini veriyordur. Hızır'ın canını alacak ölüm meleğinin şerefine.
Allah'ım sen Hızır'ıma şifa ver. Hızır'ıma şifa ver Allah'ım.
İshak Bey, Hızır Reis'in durumu nasıl?
Hala vahimdir. Ölüm kalım eşiğini atlatamadı.
Oruç Reis'in batı surlarından kaleye saldıracağını duydum. Ordugahta herkes konuşuyor ama bir de size sormak istedim.
Geçit meselesinin karşılığını vermemiz lazım. Bu sebeple baskın verip icap edeni yapacağız.
Hızır öldükten sonra oruç yerinde durmayacaktır. Ne yapıyorlar, ne planlıyorlar hemen öğren. Orman içindeki casuslarımız senden haber bekleyecekler.
Hayrola? Sen neye merak ettin bu kadar?
Benim yapabileceğim bir şey vardır belki. Size yardım etmek istedim. O yüzden.
Sen ordugahta kal, kafi.
Benim gitmem lazım. Aşçılar bekler.
Ha, hayrola Hekim Efendi, ne bu telaş?
Hızır Reis'in durumu hiç iyi değil. Son bir şurup vereceğim. Bu da tesir etmezse Hızır ölecek.
Hızır'ım. Hadi hemen verelim şurubu. Sen de gel Martin. Bir şey icap ederse koşturursun. Ne beklersin orada? Gel çabuk. Hadi Hekim Efendi, hadi için şurubu. Çabuk ol. Daha da kötüleşmeden bir an evvel içsin, iyileşsin. Hadi.
Hadi aslanım. Hadi yiğidim. Ya Şafi.
Hekim efendi, şurup tesirini gösteriyor mu?
Nabzı düşer. Hızır'ı kaybetmek üzereyiz.